Hmm, çok güzel uyudum gece ya. Vallahi hmm, her yerimde ağrımış ama güzel serin bir geceydi. Yataktan kalkayım, şu pijamalarımı değiştireyim de gideyim güzel bir kahve içeyim. Kendime geleyim ya. Biraz bir değişiklik olsun. Evet. Bizim Skibidi kafeye gideyim. Orada güzel eğlenceli animasyonlar oluyor, arkadaşlar oluyor. Gideyim onlarla bir takılayım. Aa, ne kadar da güzel. Kuş sesleri, çocuk sesleri bayağı güzel bir güne benziyor. Aa, çocuklar da çok güzel takılıyorlar. Top oynuyorlar. Çocuklar, bana da atın bakalım.
Tamam amca, sana da atalım topu ama vururken patlatma.
Neden patlatacağım be? Vurun bakayım, bir şut çek bakalım ya. En azından bir görelim nasıl şut çekiyorsunuz. Biz çocukken çok güzel oynardık bu topu. Şimdiki çocuklar topa bile vuramıyor. Biz vurduğumuzda camları kırardık, camları.
<laughs> Amca ya çok komiksin. <laughs> Oh yavaş ya, canım acıttın ha.
Yavaş vurun birbirinize. Canınızı acıtmayın. Güzel güzel top oynayın. Hadi size iyi eğlenceler.
Teşekkürler amca. Teşekkür ederiz.
Skibidi tuvalet. Skibidi tuvalet. Bu ses ne ya? Ben bu sesi dün gece rüyamda gördüğümü zannediyordum kabusta. Ya acaba korktuğum olmaz inşallah. İnşallah bu o değildir. Gerçek değildir. Skibidi tuvalet. Nasıl ya? Herhalde uyanamadığım için bu sesler bana öyle geliyor. Garson, bir tane sert kahve alabilir miyim?
Tabii ki alabilirsiniz. Hemen getiriyoruz. Hazırladım. Buyurun. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Kahve içeyim, kendime geleyim. Garip garip sesler duymaya başladım da. Skibidi
Tuvalet.
Allah Allah, bu ses nereden geliyor? Hmm, çok da sertmiş, iyi geldi. Skibidi tuvalet. Dostum, sen de bu sesi duyuyor musun? Yoksa ben kendim mi hala rüyadayım anlamadım. Herhalde kendimi cimcikleyeceğim.
Ben de duyuyorum. Sanki böyle bir ses var abi. Sanki böyle skibidi tuvalet gibi öyle bir şey diyorlar değil mi?
Evet, ben de aynı sesi duyuyorum ya. Umarım o değildir.
Abi istersen polis arayabilirim. Belki onlar bize desteğe gelebilirler.
Vallahi eğer ki öyle bir şeyse ara. Lütfen. Çok iyi olur.
Alo, polis.
dokuz yüz on bir. Buyurun.
Polis bey. Skibidi tuvalet sokağı, Skibidi kafede arıyorum. Adresim burası. Burada müşterim rahatsız oluyor. Sanırım Skibidi tuvalet gelmiş. Gerçekten çok büyük tehlike var. Sizden ekip destek istiyorum.
dokuz yüz on bir polis. Tamam. Arkadaşları göndereceğim. Onlar orayı kontrol ederler. Merak etmeyin.
Çok teşekkür ederim polis amca.
Polis geldi. Buyurun, dinliyoruz. Sorun ne? Polis bey, sorun şu. Skibidi tuvalet gibi sesler duyuyoruz. Bu da bizi çok sorun yaşatacak gibi hissettiriyor. Dün gece rüyamda gördüğümü zannetmiştim ama sadece ben değil herkes duyuyor. Bakın burada.
Amca bu, bakın bu.
Hey Mike, önden sen git. Bir şey olursa ben sana destek olurum, tamam mı? Küçük dostum, sen arkaya geç. Evet. Dikkatli ol dostum. Bu biraz tehlikeli bir şeye benziyor. Eğer ki tehlikeli bir şeyse hemen geri çekil. Dikkat et. Biraz yaklaş ama dikkat et.
Skibidi tuvalet. Skibidi tuvalet. Hepinizi öldüreceğim. <laughs> Al bakalım.
Hayır, kaç, kaç dostum.
Hayır, kaçmam gerekiyor. Kaç, kaçmam.
Ateş et, ateş et ona. Dikkat et, dikkat et kafana. Hayır. Devrem.
Ben kaçıp daha çok polis çağırmam lazım. Yoksa gerçekten çok büyük sorunlar yaşayacağız. Bu gerçek olamazdı. Skibidi tuvalet gerçek olamazdı. İnanın bana, ben böyle bir şey hatırlamıyorum. Polis aramam gerekiyor. Hayır.
İmkan varsa tank ve bombalar getirsinler.
Polis amca, polis amca. Hemen ilerideler. Skibidi tuvalet iki tane polis abimi öldürdü. Acilen yardımınıza ihtiyacım var. Hemen ona ateş et ve öldür, yoksa hepimizi öldürebilir.
Tamam. Hayır. Skibidi tuvaletin gücüne bak. Tankımızın silahını, namlusunu patlattı. Ne yapacağım bilmiyorum. Daha çok büyük ekibe ihtiyacım var. Ateş ediyorum. Ölmüyor mu Mike? Bilmiyorum. Komiser Master'dan yardıma ihtiyacımız olduğunu söyle. Bu Skibidi tuvalete hiçbir şey olmuyor.
Skibidi tuvalet. <laughs> Bana bir şey olmaz demiştim size. Anladınız mı? Bana hiçbir şey olmaz. Ve daha da büyük şeyler olabilir ama hiç fark etmez. Hepinizi öldüreceğim. <laughs> Beni hiçbir şey zarar veremez. İstersen elli tane bomba at. Oo.